Dünya bu kadar kalabalıkken insan neden bu kadar tenha? Aslında bu sorunun cevabı çok basit. Herhangi bir sporu takip ediyorsanız orta sıraların çok kalabalık, zirve yarışının daha sakin olduğunu görmüşsünüzdür. Herhangi bir maratonu izlediyseniz, hatta İstanbul Maratonu'na katıldıysanız ilerledikçe yarışın sakinleştiğini görürsünüz. İleriye gittikçe insan yalnızlaşır. Yükseğe tırmandıkça yalnızlaşırsın. Yani uzmanlaştıkça diğerlerinden, normal olanlardan, ortalama olanlardan uzaklaşmaya başlarsın. Anadolu'da bir teyze düşünelim. Komşularıyla bir araya gelmiş ve yemek hakkında böyle biraz konuşuyorlar. Sonra bu teyze İtalya'da gurme aşçılık eğitimi almaya gitsin. 2 yıl boyunca İtalya'da kalsın. Döndüğünde yine mahallesindeki aynı arkadaşlarla yine aynı yemek muhabbetine devam edebilir mi? Bence hayır. Çünkü uzmanlaşmıştır artık. Herkesle aynı dili konuşamaz. Herkesle aynı dili konuşamadığı için de kendisini anlayan insan sayısı çok az olduğu için de o ortamdan biraz kopmaya, biraz uzaklaşmaya başlar. Yani bence farkındalığı ne kadar artarsa bir insanın o ortamdan biraz kopmaya başlar. Yalnızlaşmaya başlar o insan. Çünkü kafa dengi arkadaş bulamamaya başlar. Etrafındaki çoğu insan normali, ortalamayı temsil eden çoğu insanın konuştuğu şeyler bu insana uzmanlaşmış, farkındalığı yükselmiş olan kişiye biraz anlamsız, boş gelmeye başlar. Dolayısıyla kurduğum ilk cümleyi eğer evet hayır sorusu gibi bir soru kabul ederseniz sorunun cevabı daima evet olacaktır. Çünkü bu soruyu kendine sorabilmek zaten farkındalık gerektirdiği için, farkındalığı yüksek insanlar da yalnızlaşmaya başladığı için bu soruyu içten kendine sorabilen her insanın alacağı cevap kesinlikle evet olacaktır. Çünkü farkındalığınız yüksekse kendinize bu tarz sorular sorabilirsiniz. Farkındalığı yüksek insan sorgulamaya başlar. Herkesten birisi. Normal bir insan kendiyle ilgili, hayatla ilgili derin sorular, derin sorgulamalar yapmaz. Böyle sorulara da çok nadir denk gelir zaten. Bu arada popülerliği yalnızlıkla karıştırmayalım arkadaşlar. Yüksek ihtimalle dünyanın en popüler insanlarından olan Bill Gates'ten, Elon Musk'tan çok daha fazla arkadaşımız vardır hepimizin. Steve Jobs'ın 4 tane iş arkadaşı dışında hayatı boyunca doğru düzgün arkadaşı olmamış bile. Yalnızlık insanların çevresinde insan olmaması demek değildir. İnsan kendisinin önemsediği şeyleri başkalarına ulaştıramadığı ya da başkalarının olanaksız bulduğu bazı görüşleri sahip olduğu zaman kendisini yalnız hisseder. Peki şu soru akla geliyor olabilir. Yalnızlık mı insanın farkındalığını arttıran şeydir? Yoksa artan farkındalıkla birlikte mi biz yalnızlaşıyoruz? Bu sorunun aynısına 16 yaşımda günlüğümde birkaç satır karalarken denk gelmişim arkadaşlar. Birazdan birkaç satır okuyacağım size oradan. Bugünkü zihnimle çok net söyleyebilirim ki bence yalnızlık kesinlikle ikinci aşamadır. Yani sebep olan şey farkındalıktır. Burada tabii konu kendini açıyor. Bu konulardan bahsederken sizin de aklınıza ilginç fikirler gelebilir. Farkındalığın yüksek olması Bizi aslında mutlak bir yalnızlığa mahkum etmez. Sadece kendimiz gibi insanlara olan seçiciliğimizi arttırmış oluruz. Yani bizim gibi insan bulduğumuzda yalnız kalmayız. Olan şey topluma yalnızlaşmaktır. Ortalamaya yalnızlaşmaktır. Herkesleşmeye olan yalnızlaşmadır. Yani başımıza gelen şey budur. Farkındalığın arttıkça o orta sıralardan uzaklaşırsın. Senin gibi insanlara yakınlaşmaya başlarsın. Dolayısıyla da arkadaşlıklar, sevgiler çok daha güçlü, çok daha içten olur. Ama insanlar bir olayı genellemeyi çok sevdikleri için uzaktan baktıklarında yanında daha az insan gördükleri için sana yalnız derler. Halbuki insan orada bir değer gördüğü için o kişilerle bir aradadır. Sorgulamayan kalabalıktan kendini bilerek uzak tutmuştur. Farkındalığı yüksek insanlar, farkındalığı yüksek dostlukların ortaya çıkarttığı iletişimler seçici olabilirler, düşünebilirler, muhakeme edebilirler, analiz edebilirler, saçmalıkları görebilirler, kalabalıkların artık <laughs> dünyada dönüştüğü tımarhaneyi görebilirler. Dolayısıyla siz çevrenize, etrafınıza, sizi anlayabilen, farkındalığınızı anlayabilen ve ona saygı gösteren insanlar aldığınızda yalnızlığınıza da bir zeval gelmez. Çünkü farkındalığı yüksek bir insan, farkındalığı yüksek diğer insanın farkındalığına zarar değil, sadece fayda sağlar. Böyle insanla da birlikte yalnızlaşabilirsiniz, birlikte algınızı açabilirsiniz. Dolayısıyla insanın farkındalığının artmasıyla yalnızlaşması dışarıya olan umudunu kesmesiyle alakalıdır. Bir farkındalığın olduğunda kendini kötü ortamlara, kötü ortalamalara layık görmemeye başlarsın. Dolayısıyla farkındalığın getirdiği yalnızlık ortalamadan umudu kesmenin adıdır. Kötü insanlardan umudu kesmenin adıdır. Ve böyle yalnızlıklar bence insana çok şey katar. İlk başta insan seçiciliği kazanırsınız. Sorgulamaya başlarsınız. Beyniniz, algınız çevikleşmeye, açılmaya başlar. Çünkü artık hayatı kalabalığa uyarak değil, anlayarak yaşamak istersiniz. Toplumsal değil, bireysel hareket etmek istersiniz. Kalabalıkla değil, yalnız yürümek istersiniz. Dolayısıyla doğrularınız da, yanlışlarınız da artık sizin doğrunuz ve yanlışınızdır. Paket programlar satın almazsınız. Hangi tarz insanın, nasıl ortamların size daha iyi geleceğini çok net anlarsınız. Bunun tam tersi durumda bir arkadaşım vardı. Arkadaş yapma konusunda, ortamlara girme konusunda böyle biraz maymun iştahlıydı. Tanıştığı ilk insanla daha ilk saatlerde, ilk yemekten sonra özelini anlatacak kadar samimi olurdu. Biz de beklerdik ilk kavgaları, ilk büyük çatışmaları ne zaman olacak diye, neredeyse her zaman da haklı çıktık. Çünkü insanda bir seçicilik yoksa, yalnız kalabilme kültürü yoksa, ilişkilerde maymun iştahlı olunca hayatı da maymun gibi yaşıyor. Çevrenize bakarsanız eğer, yalnız kalmayı becerebilen insanlar kendini neyin mutlu edip neyin etmeyeceğini diğerlerine göre daha iyi bilirler. Böyle insanlar bence kendilerini daha iyi tanıyan insanlardır. Kendini daha iyi tanıdığında da kendine değer vermeyi bilirsin. Kendinin bir değerinin olduğunu bilirsin. Bunu dışarıdan beklemezsin. Bir övgüye ihtiyacın yoktur. Dışarıdan bir alkışa ihtiyacın yoktur. Sen zaten değerlisindir. Dışarıdan bir desteğe ihtiyaç duymadan zaten güçlüsündür. Şimdiye kadar yalnızlığın hep bize bir olumsuz bir şeyler çağrıştırdığı konusunda yetiştirildik. Yani izlediğimiz diziler, filmler, reklamlar, hatta anne babamız bile bazen bizi kolumuzdan tutup git arkadaşlarınla oyna diye kapıdan dışarıya attı. Böyle bir toplumda yetişince de yalnızlıktan korkmamak elde değil. İşte bunun gibi konuşmaları zaten bunun için yapıyoruz. Bu benim şahsi görüşümdür ama tabii ki çok güçlü dayanaklarım var. İnsanın kalabalıklaştıkça hislerinin kaybolduğunu düşünüyorum ben. Makineleştiğini düşünüyorum. Bireysel değerlerini kaybettiklerini düşünüyorum ve insanların kendilerine verdikleri değerin azaldığını düşünüyorum. Yani bir grup ne kadar kalabalıksa oradaki bireylerin kendi başlarına değeri daha azdır. Ne kadar bir birey kendi başına yalnızsa o bireyin kendi başına daha güçlü bir değeri vardır. Dünyanın en yaşanabilir şehirler listesine bakın. İlk 10'da 1-2 milyondan daha büyük bir şehir yok. Çünkü o şehir yönetilebilir olamaz. En yaşanabilir ülkelerine de bir bakın. 10-20 milyondan fazla nüfusa sahip bir ülkenin insanların sosyal standartlarının yüksek olma ihtimali çok düşük. Olaya çok ilginç de bir bakış açısından bakacağız şimdi. Farkındalık dedik. Farkındalık arttıkça yalnızlık artar dedik. Peki en farkındalığı yüksek kişi kimdir? En farkında olan kişi kimdir? Bütün evrende her şeyin en farkında olan şey nedir? Yalnızlık Allah'a mahsustur diye bir söz var bizim kültürümüzde. Aslında bu bizim kültürümüzde de değil. Yalnızlık Tanrı'ya mahsustur diye dünyada bilinen, dönüp dolaşan bir kavram var. Bence bu önerme doğru. Çünkü her şeyin o kadar farkında ki kendi seviyesinde bir şey olması mümkün değil. Bunun için mutlak yalnızlık ancak onun için geçerlidir. İnsanlar da farkındalığı yükseldikçe yalnızlaşır. Ama bizim için o mutlak yalnızlık mümkün değil. Biz ancak kendimizi yalnız sanabiliriz. İnsan tamamen yalnız olamaz. Çünkü tamamen her şeyin farkında olamaz. Bizim hissettiğimiz şey bazen böyle kara kara düşündüren, bizi depresif hallere sokan şey ya yalnızlığımızın eksikliğidir, ya farkındalığımızın eksikliğidir, ya da yalnızlığımızı paylaşacak kişi eksikliğidir. Şu gelebilir akla, insanın farkındalığı arttıkça, yani aslında yalnızlığı arttıkça, bunların paralel ilerleyen şeyler olduğu konusunda sanırım hemfikiriz. Tanrısallığı mı artar? Doğru kelime mi bilmiyorum ama farkındalığının, derinliğinin, içselliğinin, ruhaniyetinin, maneviyatının arttığını net söyleyebilirim. Peki tam tersi durumda insanın farkındalığı azalırsa ne artar? Hayvanlığı artar. Tabii yalnızlık konusunda böyle konuşmanın, belki ahkam kesmenin kolay olduğunu biliyorum. Yaşaması daha zor olabilir. Ama bu, hiç şuradan baktınız mı?
Yalnızlığı öcü sandığımız için olabilir mi? Kendinizi kendinizle vakit geçirmeyi yalnızlık saymayacağınız şekilde yetiştirin diyor Andrei Tarkovski. Katılıyorum kesinlikle. Çünkü bir insan kendiyle vakit geçirmeyi bilmiyorsa bence başkalarıyla da vakit geçirmeyi bilemez. Dünyanın neresinden bu videoyu izliyorsan izle. Lütfen artık farkındalığı kendine bir yük olarak görme. Yaşadığın tüm bu süreci insanların seni dışlaması ya da sevmemesi olarak adlandırma lütfen. Sen başlı başına özel birisin. Bazen rüzgarda savrulan bir yaprak da olsan aslında kocaman bir ağacın parçası olduğunu hiçbir zaman unutma. Yani yalnızken bile aslında yalnız olamazsın. Çünkü zarardan arınmak yalnızlık değildir, bir erdemdir. Kötülerden uzak kalmak yalnızlık değildir, bir erdemdir. Yalnız olmak yanlış bir kalpten ya da yanlış bir kalbe sahip olmaktan çok daha iyidir. Konuşmanın başında bahsettiğim çocukken günlüğüme, bloguma yazdığım birkaç satırı sizle paylaşmak istiyorum. İnsanlar ben büyüdükçe çocukluğumdaki saflığı yitiriyor. Usul usul evimizin önündeki limandan dönmeyecek bir gemiye binip gidiyorlar. Bir elim hep havadaydı. Neden mi? Onları, gidenleri uğurlamaktan. Belki gelirler diye çok zaman beklemiştim oysa. Baktım ki gelen kimse yok. Ellerim yılgın bir ağırlıkla düşüverdiler yana. Kendime ve gidişlerinin sebebi olabilecek her şeye kızdım. Başkasının hüznünü kendim bilmeye de ta o zamanlar başlamıştım aslında. Günlerden bir gün elimizde bir kiremit parçasıyla yere resimler çizdiğim kız kendi tükenen kiremitinin suçlusu ilan etti beni. Bende olanı benden almaya çalıştı. Aldı kiremitimi. Aslında ondan güçlüydüm ama alması için bıraktım kiremiti. Ben istesem de kötü olabilecek bir çocuk olamadım hiç. Yaptığım tek karşılık onunla hiç oynamamak ve onu hep özlemek oldu. Bir daha kimseye güvenemedim ve sahilde bambaşka taşlar topladım. İhtiyacınız olan tek şey sizsiniz. Eğer kendinizi bulduysanız başka birini aramaya bir ihtiyacınız yok. Doğru insanlar zaten yalnız başınıza çıktığınız o yolda sizi bekliyor olacaklar. Farkındalığınızı paylaşmaya hazır, yalnızlığınızı paylaşmaya hazır olacaklar. Gelişiminizle, kendinizle, farkındalığınızla hayatınızdaki tüm yolları, tüm durakları, yaşadığınız tüm deneyimleri, yaptığınız ve yapacağınız her şeyi yoluna sokabilirsiniz. Unutmayın ki farkında olmak demek birkaç adımı çoktan atmış olmak demektir. Gerisi de sadece adım atmaya devam etmeyi gerektirir. Birkaç yıl önce yalnızlıkla ilgili çektiğim başka bir videoyu buraya bırakıyorum. Bakın bakalım düşüncelerim değişmiş mi? Aynı zamanda abone olmayı da lütfen unutmayın. Madem bir farkındalık yolculuğunda buluştuysak bu yalnızlığı da paylaşalım, birbirimizi bırakmayalım. Birkaç gün sonra yine güzel şeyler konuşacağımız başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.